Mi sence? Mesela AK Parti seçmeninin nazarında yolsuzluk, rüşvet, hırsızlık veya işte ne bileyim arabanın içerisinde silah bulunmuş, bilmem ne olmuş. Abicim seçmen şöyle bakar. Bizimkiler demek ki güçlü. Böyle bak bakıyor. Önemli bir kısmı. Tabii ki hepsine diyemem ama. Ya demek ki güçlü, hırsızlık yapmıyor diyor. Geleceğimizi kurtarmak için diyor, alıyor paraları diyor, yatırım aracı olarak kullanıyor. Bir yerlere gidiyor. İşte güzel gençlerimizin yetişeceği derneklerde bunlar kullanılıyor. Bu insanlar da kendilerini koruyacak elbette ki. Bunlara da düşmanlık eden muhalefet var, şu var, bu var. İşte yerli ve milli olmak kolay mı? Her yerden suikastlara uğrayabilirsin. Adam da böyle bakıyor. Etkisi yok. Ne zaman etkisi olur? Kendi cebine dokunmaya başladığı an etkisi olur. Yani adam şöyle demiyor. Ya efendim vay be çalmışlar mı demiyor ki. Şöyle diyor. Abicim ne çalması? Daha önce işte C H P hırsızlık yapıyordu. Bak hırsızlıkları yine ortaya çıktı. Bizimkiler C H P gibi yerler çalmasın diye ekstra bir yere ayırıyor. Ondan sonra onu hayırlı işler için derneklere, vakıflara, İslami insan yetişsin, yerli ve milli insan yetişsin diye aslında aktarıyorlar. Yani bu çalma değil, çırpma değil. Öyle düşünüyor. Ne diyorsun sen? Yani şey mi zannediyorsun? Ya bunlar açıklandığı andan itibaren AK Partili seçmende infial olacak. Yok böyle bir şey. yirmi üç senedir olmamış. <laughs> yirmi üç senedir olmamış. AK Parti buradan, buradan düşmez.
Ya bir de bir de şu var Erkan Türk'ten.
AK Parti buradan düşmez. AK Parti seçmenin cebinden, yani cebine kadar girecek abi. Devlet onlara ekstra yardım yapamayacak vaziyete gelirse ancak o seçmen vazgeçebilir.
Vallahi her koşulda yardım yapmaya devam ederler Erkan Türk'ten. Çok net.
Ederler, aynen öyle.
Bir şey daha söyleyeceğim. Habire harç, yani haraç arttırıyorlar. Zamın adı da artık başka bir şey oldu. Biliyorsunuz ki bu ayın, Kasım ayın sonunda e, vatandaşlar onu cepleri yanınca hissedecekler. Devlet bugüne kadar elektrik ve doğalgazda katkı veriyordu arkadaşlar. Devlet veriyordu ha, siz değil. Yani o katkıyı sanki Venezuela'dan getiriyorlardı. Şaka gibi bir olay daha anlatacağım şimdi. Ee, Venezuela'dan getiriyormuş gibi daha yine bizden çıkıyordu ama yeni açıklama yaptılar. Yıllık dört bin kilovatın üzerinde e, elektrik kullananlara bugünden itibaren, yani o kararın yayınlandığı tarihten itibaren e, katkı payı verilmeyecek ve böylelikle otomatikmen yüzde doksan yedi zam yaptılar abi. yüzde doksan yedi.
Ama adı şey, katkı payını kaldırıyoruz oldu. Adı zam olmadı. Yani gerçekten bu ülkede yaşamak çok zor ama siyasetçilerin açıklamalarına başka olaylar olduğunu diyorum ki şaka yapıyorlar ya. Ne diyorsun bu konuda Erkan Türk'ten? Bunlar çok mu şakacılar yoksa işi şakaya mı vurmaya başladılar?
Ya ben şöyle şakaya da vuruyorlar ama e, halkın algısıyla ilgili bir şey bu. Yani şu anda halk, bak AK Parti hala halkı e, bu kadar zor durumda bırakıyor diyoruz değil mi? Ya bize göre öyle. AK Parti hala yüzde otuzlarda. Bilmiyorum. Anketler öyle diyormuş. Hadi yalan diyelim anketler. Yüzde on beş, yüzde yirmi olsun ya. Yalan yirmi olsun. yirmi. Abi yirmi de bu krizde, bu kadar kötü idarede bu da fazla normalde. Bu da muhalefetin olmayışından kaynaklanıyor. Demek istediğim şey şu. E, toplumun kalitesi bizi yönetenleri belirler. Toplumun kalitesi yönetenlerin tavırlarını belirler. Yani toplum neyse yönetenler o olduğu için her zaman söylüyorum, bundan vazgeçmeyeceğim. O yüzden toplum normal bir dükkana girdiğinde nasıl hareket ederse, patronuyla nasıl muhatapsa, siyasetçisiyle de öyle ve bürokrasisiyle de öyle. Hiç değişmez bu kural. O yüzden işte baştaki bal tutan parmağını yalıyor ya. Bu küçük müessesede böyle, büyük müessesede de böyle. Fark etmez hangi müessesenin olduğu.
Evet.
Yani çok değişmez. Toplum şu anda cebine bakar ve özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi tamamen yardım ekonomisiyle dönüyor. Ve köylüler özellikle bunlar da çok az e, giderleri oldukları için bunlara şu an aldıkları para yetiyor ama büyük şehirlerde yaşayan çocuklarının, torunlarının, akrabalarının durumlarını empati yaparak düşünmüyorlar bile. Veya o yardım ekonomisiyle işte İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da dönen çarklar var. Burada insanlar biraz erzakla, biraz devletin kendilerine verdiği, işte hükümetin verdiği para yardımı, nakdi yardım, erzak yardımıyla dönebildikleri için bunu minnet olarak kabul ediyorlar ve bu onların oyuna yansıyor. Ve bu yansımaya devam edecek. Özellikle onların oyu, kırsal kesimin oyu şimdiye kadar çok önemliydi ve bunlara dokunmadıkça bu devam edecek. Gelelim e,
Bir de başka bir şey var. O kırsal kesimdeki e, Anadolu'daki oylar kontrol edilemediği için sandıktan yüzde doksan dokuz, yüzde doksan çıkıyorlar zaten.
Evet, öyle çıkıyorlar. O da kontrol edilemiyor. Aynen öyle. Yani ne olduğu belli değil orada.
Yani sayım, say-, sayım yaptığında müşahitin yok orada.
Sayım, evet.
E bir de elinde seçiş diye bir sistem var.
Yok.
Bilgisayar sistemi istediğin gibi oynuyorsun. Onun da altını çizmek isterim sevgili izleyiciler.
Evet, ben halka umutsuzluk pompalamıyorum.
Yani sandığa giren oy sizin oyunuz olarak
yirmi üç senedir yirmi üç senedir umutsuzluk mu pompalıyoruz? Yani yirmi üç senedir size hep umut vaat edenler oldu, değil mi? Mesela ben biliyorum ki, eee, bu yirmi üç sene içerisinde AK Parti'nin ikinci senesinden, üçüncü senesinden başlamak üzere bu sene AK Parti gidiyor. Bu sene AK Parti gidiyor. Büyük oyun, her şey ifşa oldu, AK Parti gidiyor diyen insanlar vardı, değil mi? Abicim yirmi üç senedir her sene
kimi aday yaparsanız yapın Erdoğan karşısında kazanacak.
Evet. Yani yirmi üç senedir her sene size bu sene AK Parti kesin gidiyor. Bu sene gidiyor diye diye yirmi üç seneye getirdiler ve diyorsunuz ki bize umutsuzluk pompalamayın diyorsunuz bize. Ya yirmi üç sene
Ama aynı bir şey gitmez. Bu kafayla da gitmez denildiğinde de sen AK Parti'nin militanısın. Kesinlikle gizli ajanısın diyorlar.
Evet, öyle diyor. Ya bunlar şey istiyor, diğerlerinin yaptığı gibi umutsuzluk pompalamayın.
Gaz ver abi. Gaz ver.
Yani her sene her sene bize gaz verin, bu sene gidiyorlar, önümüzdeki seçim gidiyorlar.
Gaz ver.
Ulan önümüzdeki seçim gidiyorlar diyen insanların peşine umut var, umut var diye takıla takıla onları dinleye dinleye yirmi üç senenin sonuna geldiniz ya. Şimdi biz mi umutsuzluk dağıtıyoruz?
Ya Erkan Türk'ten yeni parti kurdunuz şimdi. Ee, işte Ankara'da genel merkeziniz var tahmin ediyorum.
Evet.
Çok ilginç. Bu Ce-, Cumhuriyet Resepsiyon'da çok ilginç bir şey dikkatimi çekti. Sinan Oğan'ın olduğunu görünce şu Sinan Oğan'ın son paylaşımlarına bir bakayım dedim. Ne paylaşmış diye tekrar o resepsiyonda ortaya çıkınca ve tabii Sinan Oğan'ın ne paylaşmış diye bakınca bir de şeyini merak ettim. Ya kimler onun beğeniyor, kimler retweetliyor diye. Abi bir baktım karşıma şey geldi. Türkiye İttifakı Partisi. Ulan bu parti kim diye. Aa, sonra bir araştırdım, bilmiyordum. iki bin yirmide Sinan Oğan tarafından kurulmuş çok ilginç bir şekilde bu parti. Böyle bir parti var. Türkiye'nin kırk bir ilinde örgütlenmişler ve seçime katılma hakları da var. Sonra genel merkezleri nerede diye baktım. Çankaya'da. Ulan Çankaya'daki bina, aa, Memleket Partisi'nin eski genel merkezi. Aa, Memleket Partisi kapatılmış. Onlar oraya küt taşınmışlar. Bana şimdi biri rastlantı desin. Vallahi alnını karıştırırım ya Erkan Türk'ten.
Orası rezerve ediliyor. Sahte muhalefet rezerve yeri.
Ya yemin ediyorum sana. Ya biri söylerse var ya, yemin billahi ediyorum elimdeki şu kalın şeyle vururum kafasına ya.
O o Memleket Partisi'nin o yerini bir meşhur parti daha almıştı. Onun da miadı doldu. Unuttum ismini. Şimdi burası almış. Orası rezerve edilmiş rezerve edilmiş bir yer.
Ya bakar mısın abi ya? Nasıl bir rastlantı bu?
O parayı ya rastlantı falan değil. O parayı oradan nereden buldu da oraya yerleşti Sinan Oğan?
Neyse. E, vardır o para.
O zaman bir dakika, Sinan Oğan oraya yerleştiyse Muharrem İnce.
Yani Mehmet, Mehmet Şimşek nasıl Bakanlar Kurulu maaşıyla <laughs> geçinmiyorsa, yani onun e, şeyi transfer parası peşin olarak ödeniyorsa o da farklı bir şekilde yapılıyordur. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam o zaman.
İşte tam
Muharrem İnce için de aynı şeyi söyleyeceğiz o zaman. Yani, e, o zaman evet.
Aynı aynı. Şimdi ben çok konuşmak istemiyorum aslında. Yani benim için siyasi bir mefta.